iki bin yüz rakıma sahip bir yüksekliğe sahip. Ee, yolu e, bu vadiden gidiyor ve şöyle bir durum var. Yaklaşık altı yedi yerde çığ gelmiş şimdi. E, bu çığlarla biz on gündür İl Özel İdare ekipleri uğraşıyoruz. Yani büyük bir özveriyle uğraşıyor. Bazı yerlerde çığların yüksekliği on beş, on altı, on yedi metreyi bile buluyor. İşte e, köye de bir buçuk kilometre bir yolumuz kaldı. Çığ temizlemek e, topraktan daha zor yani. E, siyah zeminden daha zor yani, böyle çok sert. Çığ taş gibi bir e, zemine sahip çığın. Sökülmesi baya bir zor. E, uğraştırıyor işte, ilerleme e, kat edemiyoruz. Yani e, yavaş, e, çünkü çalışmalarımız hızlı ama kar çok olduğundan dolayı e, ilerlemeye yavaş oluyor. Mağdur olmasınlar diye biz mücadele ediyoruz yani büyük bir özveriyle arkadaşlarımızla e, ara, aralık.